Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyayı parçalama oyunu oynuyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sanırım bu üçüncü videom, evet. Bilmiyorum, daha kanalı yeni açtım. İlk videomda açıklamaya sabitlediğim linkten de arkadaşımın kanalına ulaşabilirsiniz. O zaman direkt videoya başlayalım. Beğenirseniz de beğenmeyi unutmayın. Abone ol, yorum atmayı da unutmayın. Hemen hepsini sıra sıra yapacağım buradaki her şeyi sıra sıra deneyeceğiz. Ama şunu en sona bırakmayı düşünüyorum. Kara delikle başlayalım direkt. Şöyle bir dakika. Türkiye'den başlayalım. Türkiye. Türkiye'nin dibine kara deliği attım. Yani Türkiye'yi değil de galiba neredeyse bütün Afrika'yı, evet, Afrika yok oldu. Afrika diye bir şey yok artık. Yok, Afrika diye bir şey yok artık. Avustralya burada, Antarktika burada. Avustralya'yı da bir alalım. Şöyle Rusya, şuraları da alalım Rusya'nın. Burayı da neyse, burayı da al. Heh, Kuzey Amerika, ama Güney Amerika'yı da al. Dünya yok oldu yani. Şimdi yeniden başlatalım. Meteor. Bir tane atalım. Mesela bası tutarsam bir sürü atıyor mu? Yok, atmıyormuş. Meteor böyle. Neyse. Bu da böyle. Basılı tutunca bayağı atıyor. Bundan çok atmayacağım. Ama zamanı bir dakika. Hızlandıralım. Hı, tamam. Zamanı durdur. Şuradan atarsam. Şuradan da atarsam. Şuradan da atarsam. Şuradan da atarsam. Zamanı uzatırsam. Aa, atamamış. Oo. Dünya paramparça. Aa, reklam çıktı ya. Kafa topu ne yapayım? Oynamıyorum ki. Buraya geçtik. Roket. Bildiğimiz roket. Yani. Bu şöyle tekli tekli lazer. Bakalım. Şöyle biraz hızlandıralım da. Böyle hasarlar verebiliyor. Bir daha yeniden başlatalım. Bununla dünyayı ortadan ikiye bölebilirsiniz. Yani bakın. Şöyle şurasından full bir geçelim. Dünyanın ortası şu an böyle oldu yani. Ortası değil de yani böyle bir iz bırakabiliyorsunuz.
İleri teknolojilerde böyle bir şey olursa dünya bilmiyorum. Olamaz da. Şöyle bunun amacı bunu böyle koyunca hem patlıyor orada. Bir dakika, hemen şöyle hızlandıralım. Hem de bunun üstüne bunu atarsanız bakın. Bak. O toplar patlıyor ve bayağı bir hasar veriyor. Hemen bir tane daha. Aa, reklam. Hemen reklamın bitmesini bekleyelim. Bekleyelim. Zaman durdu. Bu topu da denemiştik. Uzaylılar. Şunu en sona bırakacağım dediğim gibi o çok kuvvetli. Piu. Bayağı bir hasar verdi yani. Acayip bir hasar verdi. Onu sonra bırakacağız. Bunu hızlandıracağım çünkü çok yavaş gidiyor. <clears throat> Oo, solucana bak, dünyayı yedi ya bildiğin. Solucan, dünyamızı bırakır mısın? Tamam, gitti. Bunu yapalım. Bu da anında hızlıca. Aa, bunu biraz daha yavaşlatalım. Görün. Dünyanın bir parçasını alıp nereden geldiği belirsiz olan yere gidiyor. Neyse. Bunu anlamadım ama bunu oynarken bunların ne işe yaradığını buldum. Bunların üstüne koyunca patlıyor şunlar. Ve içinden garip garip şeyler çıkıyor. Bakar mısınız? Ben bunları yollamıyorum mesela. Bunlar kendiliğinden çıkıyor. Ve dünya mahvoldu yani. Bunu da göstereyim. Bu da böyle bir şey. Hızlandırayım da hızlı gitsin. Şu tarafından çıkacak. Oradan niye çıktı ya o? Neyse, sorgulamayacağım. Evet. En çok merak edilene gelelim. Ondan gitmeyecek herhalde. Bunu yollayacağım. Tamam, hazır mısınız? Diyor. Bir tane attım sadece. Az öncekileri kaç tane atsam dünyayı birkaç taneyle yok ettiler. Buna bakalım şimdi de. Şöyle. Şu an diyorsunuz hiçbir zararı yok. Şimdi durun. Dünya bildiğiniz güneş oldu. Yeni güneşimiz hayırlı olsun. Ama şimdi patlayacak. Birazdan. Aynen öyle patladı dediğim gibi. Ve dünya çöp oldu. Son olarak da ben bunu bir Mars herhalde bu. Mars'ta deneyeceğim.
Reklam çıkıp çıkıp duruyor. Hemen onu bir de Mars'ta deneyelim. Üstüne de tam onun o lazeri atacağı yere de şöyle bir şey yaparsam. İçine at. İnşallah içine atar. İçine mi attı? Aynen öyle. Tam tahmin ettiğim gibi içine attı lazeri. Ve aynı şey. Mars'ta da aynı şey oldu. Yeni güneş. Aha. Bak bir güneş orada, bir güneş burada. Nasıl bir şeyse. Patlasın. Patladı ve aa, sıfır yaşayan var ve sıfır ölen var. Nasıl bir şey ya bu? Neyse, bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu tarzda daha fazla video istiyorsanız da abone olup yorumlarda bunu bana belirtebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.